3, 2, 1.
Sevgili dostlar, güzel insanlar, yeniden hoş geldiniz. Vikendi haritasında güzel bir maç çıkarmaya çalışacağım. Her şey yolundadır umarım. Abone olursanız çok sevinirim. Videoyu beğenir, yorum yapar, bildirimleri de açarsanız kanalımız büyümeye devam eder. Keyifli, eğlenceli bir maç çıkarmaya çalışacağım her zamanki gibi. Biliyorsunuz 10.000 abone hedefimiz var. 10.000 aboneye de çok yaklaştık. Abone olmadan izleyen arkadaşlarım abone olurlarsa çok sevinirim. Yeni arkadaşlarım için de hemen kısa hatırlatmamı yapayım. Yeni bir oyuncuyum. Keyif aldığım, eğlendiğim maçları burada paylaşıyorum. Win almak için değil, keyif almak için, eğlenmek için oynuyorum. Tabii win alırsak, galibiyet alırsak da tadından da yenmiyor. Umarım güzel bir maç çıkar ve sizlerle de paylaşırım. Hemen şuraya inip ekipmanımızı toplayalım. Yani şurada bir şeyler dönüyor. Nereye gittiysek ses var diye hiçbirinden sonuç çıkaramadık. Burada bir şey var. Oo, hayır. Adam dümdüz durmuş ya adam burada. Şurada ne? Burada dünya olay olup bitiyor. Göremedim. Göremedim duvar dibini. Şurada çatışıyorlardı şimdi. Hadi. O ne? O ne? AFK falan mı kalmış anlamadım ama. Tamam alırız ya. Şimdi gelen kili geri mi çevirelim? Tamam. Yani maç bir sakin, bir sessiz. Yani sessiz de değil, duydunuz da. Hani sessiz değil ama bir türlü çatışmaya giremedik. Enteresan bir şekilde. Şurada biri var. Şimdi şurada o ne bak. Beni nereden görüyor olabilirsin?
Yani göremedim adam şu anda. Şu an göremiyorum. Sağda da biri var evin orada. Şu evin orada birbirlerinden... Ya bu fırtına, bu kar. Şimdi ben de <laughs> videoları seyrederken, edit yaparken gördüm. Sağdan da biri dönüyor. Seni bitireceğim. Tamam. Yat yat yat. Sağda mı arkada mı tam anlayamadım. Çok vurdu. Bak. Hadi. Tamam. Bir şuracıkta en azından bir aksiyon oldu. Maçın başından beri bu anı bekliyormuşuz. Yani ben de videoları seyrederken bazen bu adamı nasıl görmemişim, önümden geçmiş diyorum ama oyun oynarken dostlar yani hem sohbet edip hem de odaklanmak çok zor. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani bazen saçma sapan hareketler yapıyorum. Yani maçtan sonra ya da videoları editlerken, şurada bomba patladı. Videoları editlerken bakıyorum. 3 yelek iyi oldu. Nerede? Gördüm. Tamam. Bir kişi daha var sanki. Ona da bakacağım. Ya şimdi şu adam yukarı çıkacak, can sıkıyor. Bir yandan da bu darlıyor. Hadi. Tamam. En azından şu aradan çıksın. Aşağıdan gelecekse şu adam, o adamla uğraşalım bari. Hadi hocam, gelecek misin? Alan da geldi. Gidiyor. Tamam. Tamam. Şimdi alana giderken almayalım mı bu adamı yani? Bottu gerçekti bilmiyorum. Başka kimse var mı? Bir garantiye alalım.
Şurada biri var. Neredesin? Ne? O. Tamam. Olur, alırız. Tamam. Gidelim bence buradan. Çok az kaldı. Görmedi galiba beni. Bir yaklaşsam. Tam anlamadı yerimi herhalde. Çok kötü sıktım bu arada. Yerimi tam anlamadı adam herhalde. Dönüp dolaşıp taşın o tarafına geldi. Şuraya yaklaşacağım. Şuraya yaklaşacağım. Görebilirim. Şu çalının içinde mi? Oo, çok güzel. Çok güzel. Şimdi birebir kaldık rakiple. Şu adamdan rakibi bilmiyoruz şu anda da. Şuraya bir ne alabiliriz? Ne alabiliriz? Kaskı, yeleği de alalım. Tamam, şu anda şunu şuna takalım. Tamam gibiyiz. Şimdi alanı kötü verdi. Bak. Yaprak, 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 yaprağa denk geldik. Kötü kaldık bu arada. Koş koş koş. Hayır, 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 hayır. Tamam, şuraya bak, tepeye geç. Ne ara tepeye geçtin hocam ya. Çok avantajı çok kaybettik. Hayır. Hayır. Neredesin? Oo, hayır, hayır, hayır. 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 Çok avantajlı kaldı. Çok avantajlı kaldı. Dostlar, yine de keyifli bir maçtı bence. Güzel fightların olduğu, güzel killleri aldığımız. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Videoyu beğenir, abone olursanız çok sevinirim. Sonraki maçta görüşmek üzere. Selamlar dostlar.